Herkese tekrar selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte teori okuduğumuz seriye kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Teorilerinizi okumadan önce demek istediğim bir şey var. Bildiğiniz gibi en son video olarak Poppy Playtime Chapter 3'ü çekmiştim. Onu bugün canlı yayında bitirmeye çalışmıştık ve final kısmına kadar gelmiştik. Yani oyunun finalini canlı yayında mı yapalım yoksa video halinde mi yapayım? Bunu yorumlarda yazarsanız sevinirim. Hadi başlayalım. Abi 70. bölüm Part 2'de tarih görmüştük ve bu tarih Skibidi Tuvalet Savaşları'nın olduğu zamandır veya şu anda o tarihteyizdir. Yani kanka sana şöyle söyleyeyim, o görmüş olduğumuz tarih şöyle. Biz şu anda günümüzdeki gündeyiz, yani 2024 yılındayız. Skibidi Tuvalet evreninde de gerçek hayatta da. Yani o tarihte şöyle bir şey var. DaFuq'un bilim insanlarıyla anlaşma yaptığı zaman, hatta fark ettiysen orada gözlüğü bile yok. Yani bu anormal olayların gerçekleşmesinden önceki yıllar. O yüzden sıradaki teorimize geçelim efendim. Şimdi geldik sıradaki teorimize. Garajda bulunan kollardan biri Titan T-Man'in Titan Speakerman'e ve satmadan bir önceki bölümde gelen tuvaletin kolu. Garajda bulunan iki bilgisayarda biri DaFuq, diğeri ise şu fotoğrafta gördüğünüz adam. Ve Government Sponsored'da hükümet desteği altında yapıldığını anlatıyor. Yani şu tuvalet deneylerinin hepsine devlet izin verdi ancak böyle bir şey olacağını bilmiyordu. Ve sanırsam da devlet DaFuq olması lazım çünkü biri profesör sanırım, diğeri de DaFuq, yani devlet DaFuq olma olasılığı var. Şimdi evet hem hayır. Yani şöyle, şu senin göstermiş olduğun kol ağzı kapatılmış bir tane Skibidi tuvalet vardı. Ona takılmıştı bu. Çünkü ışıklarına falan bakacak olursan onun da ışığı vardı, onun da ışığı vardı. Ama bu tuvalet biraz large bir tuvalet olduğu için bence de yani senin demiş olduğun o kolu olabilir veya bizim o küçük tuvaletin kolu da başka birisinin olabilir. Emin değilim o konuda ama dediğin gibi yani o large tuvaletin kolu aslında senin göstermiş olduğun kol olma ihtimali %90'ın üzerinde. Şimdi ikinci teorine bakacak olursak ki eğer bunun olma ihtimali de var. Şöyle var. Şimdi bak diğerlerine bakacak olursan hepsi bir bilim insanı. Burada da iki ihtimal düşüyor. Ya DaFuq senin dediğin gibi devlet tarafından, yani devletin kendisi değildir ama devlet tarafından gönderilmiş birisi olabilir. Ya da daha bilmediğimiz başka birisi olabilir. Bunu ileride DaFuq'un kendisi daha fazla bilgi paylaştığı zaman göreceğiz. O yüzden şimdilik bir sonraki teorimize geçelim. Abi en son bir teori buldum. Abi bizim Brown kameraman vardı ya hani. Aslında o DaFuq'un ajanı. Nasıl yani? Bir fotoğraf ile kanıtlayacağım. Son bölümdeki DaFuq'un kravatı ile bu bölümdeki yani 54. bölümdeki Brown kameramanın kravatı aynı. Lan kravatlara benziyor diye ajan olduğunu söylüyorsun. Aslında DaFuq'un ajanı bizim şu 70. bölüm Part 2'de ölmedi. Yani ölmüş gibi gözükse de yine de hayata dönebilecek olan kameramenin ta kendisi. DaFuq tarafından seçilmiş birisiydi bence yani. Öyle kötü niyetli birisi değildi bana kalırsa. Yani kısaca 70. bölüm Part 2'de öldü mü tam emin değilim ama bence ölmedi o. Ölmeye bir adım yaklaşan eleman işte. Şimdi bu iki fotoğrafa bakacak olursak ki eğer DaFuq'un kıyafeti de birbirine benziyor. Aslında bak soldaki fotoğraftaki sarı lacivert değil. Lan yoksa DaFuq Fenerbahçeli mi? Ya bak şimdi soldaki fotoğraf siyah beyaz. Bu yüzden sağdaki kıyafetle aynı olabilir. Ya da bu üzerindeki yani eski kıyafetini Brown kameramanı yapmak için de kullanmış da olabilir. Emin değilim bu konuda. Ama benim merak ettiğim bir şey var. Hatta dur, bunu bana Ultimate'in ta kendisi demişti. Ultimate bana Brown Kameraman'ın yaşadığını ve Skibidi tuvaletlere bizim kameramenlerin teknolojisini anlattığını söylemişti. Özellikle de şu gözlükle, aslında gözlük değil ama gözlüğü de anlatmış olabilir. Çünkü bu gözlüğün tam olarak nasıl yapıldığını falan anlatmış olabilir. Bir de sırt çantaları, hani orada görmüştük ya biz sırt çantası görmüştük, sonra göz, yani gözlük dediğim mercek midir lens midir işte o. Bir şey daha görmüştük sanki. Ha, kulaklık, evet, kulaklığı da söylemiş olabilir yani bu üçünü Skibidi tuvaletleri anlatmış olabilir. Yani kısacası Brown Cameraman Traitor falan olabilir eğer tekrar karşımıza gelirse. Ultimate'in bana anlatmış olduğu bu ve Ultimate hakkında bir şey daha demek istiyorum. Ben yeni Leak paylaştım o iki fotoğraf. Bir tanesi DaFuq tarafından önceden gönderilmiş. İkincisini tam bilmiyorum ama bu iki fotoğrafı da bana Ultimate vermişti ve gerçekten de şey demişti bana. Bunların yeni leak olduğunu falan söylemişti de ben öyle düşündüm. O yüzden onları paylaştım. Bu arada fake falan diyenler var. Yani fake olma ihtimali de olabilir. Çünkü DaFuq ilk fotoğrafı yayınladıktan sonra silmişti. Neyse o zaman bir sonraki teorimize geçelim. Sanırım RGB'yi çözdüm. Sadece beyaz ırkı bulamadım. Teorim şu. M07 M09'un bir sürü varyantı olduğunu biliyoruz. Şimdi M09'un kötü birisi varyantı var. Beatbox serisinden biliyoruz ki neyse bence M07 kötü ama M09 birlik olup Skibidi tuvaletleri yarattılar. Kötü M09 Astro tuvaletleri yarattı. Bence şu Astro tuvaletleri yaratan gerçekten M09 ise bu bence gelecekteki M09 olabilir. Çünkü biliyorsunuz ki Astro tuvaletler geleceğin teknolojisiyle yapılmış Astro tuvaletler. M07 normal Skibidi tuvaletleri yarattı. M09 ile takılan M07 bence klon. Lan bu benim bahsettiğim teori değil mi? Neyse. Neyse okumaya devam edelim. Güçlü ama gerçeği kadar güçlü değil. Tabii ki neyse. Astro tuvalet boss'u öldükten sonra da kötü M09 gelecek. Klon M07'nin klon olduğunu öğreneceğiz. Sonra DaFuq gelecek. Klon M07 ile kötü M09'u öldürecek. Ondan sonra M07 ile DaFuq dövüşecek. Sonra beyaz ırk yani M07'yi öldürüp her şeyi düzeltecek. Yeşil eşittir DaFuq, mavi eşittir kameramanlar, mor eşittir TV'menler, kırmızı eşittir Speakerman'ler ve Astro tuvaletler lacivert. Büyük ihtimal Computerman'ler beyaz bilinmiyor. Bak şimdi senin demiş olduğun gibi bir şey olma ihtimali var. Neden var? Şöyle söyleyeyim. RGB teorisinde hani deniyor ya bütün ırklar birleştiği zaman beyaz ırkı oluşturuyor. Bunun bence senin dediğin gibi Computerman'ler olma ihtimali yüksek. Neden yüksek onu da söyleyeyim. Şimdi kompütere bakacak olursak birçok özelliği de barındırıyor yani. Bildiğiniz gibi her bir renk bir tane veya iki tane duyguyu temsil ediyor. Pardon, duyuyu, duygu değil. Speakerman'ler ses, sonra kameramenler görüntü, TV'menler görüntü, ses gibi bir şey aynen zaten o ara renk olduğu için. Yeşil dokunma olabilir veya başka bir şey de olabilir ama beyaz ırka bakacak olursak bilgisayar olduğunu düşünürsek bütün özelliklere sahip. Nasıl bütün özelliklere sahip? Çünkü bir bilgisayardan bahsediyoruz yani bir sürü bilgi yaratabilen ve birçok özelliğe sahip olabilen bir şey yani bir varlık. Ama bu sadece bir ihtimal yani. Ben hala beyaz, ay neydi onun adı? Turuncu. Lan turuncu ne alaka? Lacivert ırkın ben computermenler olduğunu düşünüyorum ama hala. Demin yüksek ihtimal dedim ama az önce kendi teorimi çürüttüm. Neyse çaktırmayın. O halde sıradaki teori. Abi bence G-Man'in upgrade aldığı yeri görebiliriz ve bu da 68. bölüm part 1'in krokisi yani kat bir bununla kalmayıp G-Man ve Profesör'ü de görebiliriz. Çünkü güncelleme güçlendirme denilince profesör akla gelir. Yani upgrade alınan yerde profesör de olacaktır. Aslında şey olma ihtimali var mı lan? Hani profesör bir tane kapıdan geçiyordu. Acaba o kapı G-Man'in olduğu yer olmasın mı? Yani G-Man'i upgrade etmek için yana gitmesin mi senin dediğin gibi? Ve atmış olduğun fotoğraf gerçekten de güzel bir fotoğraf. Çünkü sen Skibidi Tuvalet laboratuvarının gerçekten de fotoğrafını atmışsın gibi, bilmiyorum. Ama kroki diyorsun. Yani kuş bakışıyla çizilen resimler diyebiliyorum. Yani haritalar diyebiliyorum ama olsun. Şimdi şurası giriş olduğundan sol tarafın hala ne olduğunu bilmiyorum. Aha. Sen şimdi şey diyorsun o zaman. Biz sağdan giriş yaptık. Yani solda bizim Skibidi tuvaletlerin başı mı desek, yani profesörün hala baş kişi olduğunu düşünmüyorum. Yani sol tarafta bizim profesörün, yani profesörün sol taraftan gittiğini söylüyorsun. Bizim de sağ taraftan gittiğimizi söylüyorsun. Bu fotoğraf bu arada gerçek olma ihtimali var mı? Olabilir yani. Ama hala bilmediğimiz 4 tane mekan varmış. Yani evet, bayağı büyük bir yer ve sana şöyle söyleyeyim. Galiba giriş katındaki bölgeler aynen. Neyse o zaman. Şimdi sıradaki teorimize geçelim. Bu arada şu fotoğrafta görmüş olduğunuz haritayı isterseniz yorumlayabilirsiniz. Ben yani daha net bu harita hakkında daha böyle bilgisi olan arkadaşlar varsa yorumlarda yazabilir. Bunların hepsinin teorisini okuyacağım. Yani okuyacağım dedim, kendim okuyacağım. Eğer YouTube'da yani şu an teori okuma videosuna çıkmak istiyorsanız Discord kanalındaki teori kanalına gelip oraya teorinizi yazabilirsiniz. O halde bir sonraki teorimize geçelim. RGB teorimi alır mısın? Ara renkleri bilmiyoruz ama ana renklerde iki tane karakter var. Başka bir teorem bazılarında aşağı indikçe insanlaşıyor. En altta virüs salgını çıkarmak için zombi deneyleri görebiliriz. Şimdi senin bahsetmiş olduğun şey bu linkte mi yoksa bu fotoğraftaki mi? Yani senin dediğin gibi şöyle bir şey olabilir belki. Virüs salgınıyla alakalı bir şey görebiliriz yani. Bu deneylerin olduğu yeri görebiliriz, şeyi görebiliriz. Ve şuna bakacak olursak ki eğer bu bizim Skibidi Tuvaletlerin base'i aslında bu Skibidi Tuvaletlere ait değil. Bu deneyin çıktığı mekan. Zaten bunu belki de ileride göreceğiz. Hatta zombi salgını nasıl çıktığını da görebiliriz. Daha doğrusu Skibidi Tuvalet salgınını. Şimdi geldik bir sonraki teorimize. Hadi başlayalım. Abi ESO analiz, yani efsane bir analiz yaptım. Hemen buna bakmalısın diyorsun. Hemen bakalım o zaman. Bölüm 56'da ajan kameramenin arkası yanıyordu ve 7. bölüm part 2'de onunla alakalı bir şey görüyoruz. Fotoyu koyuyorum. Bunu yani DaFuq bize hem referans hem de bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Dostum, kameramenin galiba malum bir yeri gözüküyor. Bu yüzden burayı sansürleyeceğim. O yüzden bir sonraki teori. Şimdi geldik sıradaki teorimize. Kameramanın kafası kopunca ölmüyor olabilir. Çünkü bölüm 31'de bir tane tuvaletleri ayakkabı olarak giyen Large kameramenin o bölümde kafası kopuyor ve daha sonra 36. bölümde parazitlenmiş kamerameni ve Speakerman'ın arasında, daha sonra ise 43. bölümde tekrar gözüküyor. Not: aynı kıyafeti giyen başka bir Large kameraman olabilir. Ben pek zannetmiyorum. Vallahi gerçekten çok iyi detay bu arada. Şöyle bir şey olabilir. Aa tamam. Hani hatırlarsan profesörün bizi parazitlediği bir zaman vardı. Hatta iki tane tuvalet kollarımızdan tutuyordu. Bu Large kamerameni o zaman mı görüyorduk? Yoksa şu anki ekranda görmüş olduğumuz 36. bölümde mi görmüş oluyorduk? Eğer ki 36. bölümde görüyorsak ki eğer, bunun ihtimali çok yüksek bir teori var yani şu an söyleyeceğim teorinin olma ihtimali %90 üzerinde. Skibidi tuvaletler Ölen kişileri geri getirebiliyorlar. Ya da parazitin etkisi sayesinde ölü bir bedeni zaten kontrol edebilme yeteneğine sahip parazitler. Zaten o vücudu direkt kontrol ettikleri için içinde bir ruh olsa da olmasa da kontrol edebiliyor olmaları lazım. Ama birinci teori keşke olsa çok güzel olurdu bu arada. Ölen kişileri geri getirebilme yeteneği. Ve gerçekten de bizim şu anki bölüme kadar bayağı gelmiş yani. Gerçekten güzel bir detay. O yüzden hadi bir sonraki teorimize geçelim efendim. Bu arada sağda ise Parazit Titan Speakerman'in hoparlörü var. Sol tarafta ise Titan Kameraman'in kamerası var. Fakat omuzlarında olan kameramenlerden bir tanesi bu da G-Man'le fight attıkları zaman tuvaletler çalmış olabilir. Evet, bu arada 55 yo 65 miydi? Bölümü tam hatırlamıyorum ama bizim şu Skibidi tuvaletlerin bombardıman yaptığı zaman düşmüş olma ihtimali %90'ın üzerinde. Çünkü bildiğin gibi Skibidi tuvaletler yere düşen eşyaları alıyorlar, dızlıyorlar ve kendi üzerlerinde upgrade'lemek amacıyla kullanıyorlar. Şimdi geldik son teorimize. Bir sonraki bölümde yine teorimizi okumaya devam edeceğiz. O yüzden şimdilik son teorimizi okumaya devam edelim. Abi birinci teorime benziyor ama sadece başı alırsan çok sevinirim. Maalesef biraz uzun oldu. Abi TV Man'lerin kitabını almama sebebi galiba okuyup ikinci kitabı almak için bir askerlerini gönderecekler. Az oldukları için biri daha gönderemeyecekleri için o TV Man ölürse kitabı alamazlar. İkinci kitabı almak için kameramanları yem olarak kullanıp alabilirler. Bir de aslında tuvaletler ilk Skibidiler tesiste iç savaş çıktığında astrolar yapıldı. Onlar buranın sahibi, onlar Skibidiler, astrolar az oldukları için savaş çıkardılar. Astrolar az oldukları için yenildiler. Sonra tesislerini uzaya yaptılar. Yani olabilir ama uzayda nasıl hayatta kalırlar acaba? Onu merak ediyorum. 2. Abi sözleşme görüyoruz. Bu sözleşme 60 kadar sürdü. Sonra astrolar Skibidilerin bir şey yapamadığı için bir daha yardım etmeyeceklerini söylediler. Ve onlar bizim tarafımızda olabilirler. Onlar Skibidilerin öldürülmesini istiyorlar. Biz de astrolar aslında farklı konuşuyorlar. Ve bu tesis Mespri'nin olabilir. Astrolar ekibidi, Skibidiler Skibidi diyor. Farklı bir dil kullandıklarını söylüyorsun. Evet diyor bu arada, bu doğru. Ama ben hala şunu düşünüyorum. Astroların gelecekten geldiği bence daha mantıklı bir şey. Çünkü senin dediğin gibi bak, geleceğin dilini konuşuyorlar yani, farklı bir dil. Neyse okumaya devam edelim. Dil farkı, ırk farkı 71'de Alpha T-Man'i göreceğiz ve tüm birlikte tesise gireceğiz. Abi like hareketi yabancılarda meme, ekmek meme, Dafuk da onu eklemiş. Dafuk'un mizahını seviyorum. Bir de store'da bu leak paylaşılmış, sonra Dafuk silmiş. Evet bakın bu ilk leak paylaşıldı, sonra Dafuk tarafından silindi. Sonra Ultimate tarafından bana bir tane daha leak atıldı. Bak şu konuda gerçekten haklısın. Bu Astro Tuvalet'ten gelecekten geldiği ve 63. bölümde bizim profesör yani Skibidi tuvaletlerle Astro Tuvaletlerin işbirliği bitmişti. Ama ben şunu düşünüyorum. Astro Tuvaletlerin güçsüz olduğundan değil, Astro Tuvaletlerin itaatsizliğinden bence şey olmuş olabilir yani. Astro Tuvaletlerle Skibidi Tuvaletler arasındaki dostluk bozulmuş olabilir. Neyse o zaman bugünlük bu kadar olsun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.